Mazeretli ya da mazeretsiz olarak bir insan cuma namazını kılmazsa veya kılamazsa, bunun yerine öğle namazını kılmalı mı?
Bu çok ayrı bir şey Furkan Hocam. Bu çok ayrı bir şey çünkü mazeretli olarak kılmamış olmasıyla mazeretsiz kılmamış olmasının e, hükümleri çok farklı. Nasıl? Bir insan mazerete dayalı olarak cumayı kılamıyor olabilir, kılamamış olabilir. Mazeretinden dolayı mesela yolculuk bunun bir mazerettir. Yolcu olduğu için, seferi olduğu için cuma namazı kılsa kılabilir durumda ise bu geçerli midir? Evet, geçerlidir. Kılamamış olan kişinin, bak kılmamış demiyorum, kılamamış olan kişinin öğlen namazını kılması gerekir. Peki kılmamış, bilerek ve isteyerek cumaya gitmemiş olan birisi öğlen namazı kılacak mı? Evet, o da kılacak.
İki durumda da kılıyor yani.
Peki iki durumda da kılıyor da şu detay var. Kendi isteğiyle cumaya gitmemiş, cumayı terk etmiş bir cemaat camide cuma namazı için toplanmış. Ben cumaya gitmedim. Gitmemiş olan bir insan olarak ezan okunduktan sonra öğlen namazını kılabilir miyim? Hayır kardeşim, kılamazsın.
Ha, bekleyeceksin biraz.
Neden kılamazsın? Hala şeytanın o tuzağından kurtulup Cenab-ı Hakk'ın emrine uyarak cumaya, cemaate yetişme imkanın var. Bu imkanı değerlendirebilir olmasından dolayı cemaat cumayı bitirinceye kadar öğleni kılamaz. Kasten camiye, cumaya gitmeyen kişi. Bilmiyorum detayı ifade edebildim mi?
Eyvallah hocam, anlaşıldı. Yani her halükarda kılacak ama arada bir ince nüans farkları var.
Kılacak.